SellerRunning'de sipariş durumuna göre mail şablonları oluşturabilirsiniz. Bunun için mesajlar bölümü altında şablonlar linkine tıklıyoruz. Şu anda bu mağazam için 12 adet mail şablonu oluşturulmuş durumda. Dilerseniz birkaçını inceleyelim ve mail şablonlarını nasıl oluşturacağımızı görelim. Öncelikle yeni bir şablon oluşturmak için yeni şablon oluştur linkine tıklıyoruz. Burada şablonumuzun ismini, gönderilecek olan mailin başlığını ve mail içeriğini giriyoruz. Eğer mailin otomatik olarak satış yaptığımız mağazanın diline çevrilmesini istiyorsak otomatik Translate özelliğini aktif hale getiriyoruz. Sağ tarafta siparişe özel olarak otomatik olarak değişebilen değişkenlerimiz bulunmakta. Mesaj içerisinde bu değişkenleri kullanabiliriz. Oluşturmuş olduğumuz mesaj şablonunun ne zaman gönderileceğini ve hangi durumda gönderileceğini seçiyoruz. Örneğin sipariş durumu delivered olduğunda, yani siparişimiz teslim edildiğinde kullanıcıya bir mesaj gönderebiliriz. Ya da sipariş durumu check delivery info olduğunda kullanıcıya farklı bir mesaj şablonu hazırlayıp bunun otomatik olarak gönderilmesini sağlayabiliriz. Gönderilme zamanını ise bu bildirimden 1 saat sonra, hemen 2 saat sonra, 3 saat sonra şeklinde seçebiliyoruz. Mesaj şablonunun durumunu etkinleştirdiğimizde ise bu mesaj şablonu seçmiş olduğumuz sipariş durumuna göre otomatik olarak gönderilecektir. Fakat hazırladığımız mesaj şablonlarının otomatik olarak değil, şablon olarak kayıtlı kalmasını, alıcıya mesaj göndermek istediğimiz durumlarda bizim seçmemizi istiyorsak ise sipariş durumunu durum alanını aktif hale getirmeyebilirsiniz. Örneğin daha önce oluşturmuş olduğumuz Check Delivery Info şablonunu inceleyelim. Yanındaki çark simgesi bu şablonun otomatik olarak gönderileceği anlamına gelmektedir. Şablonun detayına girecek olursak, Check Delivery Info durumunda kullanıcıya bu başlıkta bir mesaj gidecek. Mesaj içeriği ise gördüğünüz gibi. Kanatlı parantezler içerisinde ise siparişe özel olarak değişen değişkenlerimiz yer almakta. Bu şablon sipariş durumu Check Delivery Info olduğunda kullanıcıya gönderilecek ve sipariş durumu değişir değişmez kullanıcıya mesaj atılacak. Otomatik göndermenin aktif olmadığı bir mesaj şablonunu inceleyelim. Kullanıcıya refund ettiğimiz siparişler için otomatik oluşturulmuş bir mesaj şablonu görüyorsunuz. Bu şablon kullanıcıya otomatik olarak gönderilmeyecektir. Sipariş detay sayfasında alıcıya mesaj gönder linkine tıklayarak dilersem hazır oluşturmuş olduğum bu şablonun otomatik olarak gönderilmesini sağlayabilirim. Her siparişte ve her refund işleminde bunu sürekli yazmaktansa mesaj şablonlarına böyle bir tanımlama yaparak dilediğim zaman alıcıya mesaj gönder bölümünden hızlı bir şekilde ilgili mesaj şablonunun gönderilmesini sağlayabilirim. Göndermiş ve almış olduğum mesajları ise mesajlar bölümünde gelen kutusunda görebilirim. Hangi sipariş için müşterime hangi mesajı göndermişim ya da hangi sipariş için müşterimden hangi mesajı almışım, bunları burada görebilirim. Detayına tıklayıp ise müşterime neler yazdığımı, müşterinin bana neler yazdığını görebiliyorum.